Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosunda sizlerle beraberiz. T D M, işte Arena, AMBAR, Allah ne verdiyse hepsini oynuyoruz. Deneme challenge. İyi seyirler, iyi eğlenceler. O ne lan oğlum, bu ne yapıyor lan bu?
Cover me!
Köpek balığı setini bile almış.
First point for the red team!
Vay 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 vay. Para var demek. Para var, huzur var. Biz de ağlamıyoruz. Ben geldikten sonra Ka- neyle oynuyor lan o? Ne oldu ya? Çocuk değiş-, değişik bir şekilde oynuyor ama. Birazcık bakalım. Bir mermi atıyor, silahı bırakıyor. Allah, kaçabilir miyiz? Kaçarız. Ben kaçarım bu sefer de. Ah be! <clears throat> Kör oldu la gözlerim.
Cover me!
Ben buradan onu vurana kadar canım çıkar la benim. Güzel, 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 güzel. Nice, nice. Amanın, amanın, yat. Topla, topla, topla. Çocuk çok seri ama. Kaç lan. Allah be. Aa. Cover me.
Oğlum ne vuruyor lan bu? Çocuk değişik bir evladımız. Niye böyle yaptı ki acaba? Göndertmiyor da beni oraya. Sen nasıl bir manyaksın lan? Nereye çıktı gördün? Kulaklarım duymayı. Vur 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 vur. Vur vur vur. Ha tamam. Ben bu kadar seri geleceğini beklememiştim. O yüzden kaydım adamın suratına doğru. Aa, bu da vuruyor. Altına trambolin koymuşlar galiba. Aa, maşallah be. Sikora bakıyorum. Ah be, o kafayı yedi. Oğlum ne zaman öleceksin inşallah? He? He güzel kardeşim. Ben geldim bu sefer. Oy psikopata bak. Mermi bitti be. Ne yapalım? Ben sana dayanamam. Helal olsun.
No mercy!
Ama ses.
Reloading!
sekiz yüz mermi ne demek lan?
Cover me!
Daha öldürdüğümüzde söyleriz. Baba baba. Bir daha A V M deneme, sadece M dört.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Sesimi öyle atmışımdır diye düşünüyorum. Ulatmışımdır. Kafayı aldık ama.
Reloading!
Çocuk kaçıyor, helal olsun.
No mercy!
Canım sıkıldı be.
Fire!
Oğlum daha dört dakika var lan.
Güzel. Yemin ediyorum. Yorulmuş ki ya. Kaç lan kaç. Çocuk vuruyor. <laughs> Oğlum bunlar nasıl psikopat? Oradan oraya nasıl zıplıyorsunuz lan siz? Güzeldi. Güzeldi.
Down!
Ense koku ne?
Cover me!
Çocuk çok seri geliyor be. Biraz tarayalım da. Bu tarafa gelecek. Nerede o? Vay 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 vay. Bende pek bir marifet yok. Marifat silahı ucunda ella.
Cover me!
Baba baba o da buraya gelmiş manyak bak. Oğlum info diye bir mutluluk var ya. <clears throat> Saklana saklana. Modumu düşürdünüz Allah çarpsın ya. Lan abla eli niye kalıyorsun öyle? Babacım. Saklanınca işler güçler bunlar. Güzel. Benim sıkıntılığım o.
<laughs> Ben Anya'ya bakıyorum. Lavuk beni Konya'dan vuruyor. Maşallah hocam. Hadi bakayım. Helal olsun. Herkes de deniyorum. Bazıları tutturuyor, bazıları tutturamıyor. Helal helal helal. Güzel güzel güzel. Güzel güzel.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Blue Team içinden geçiyor diyor. O çocuk yine geliyor. Şöyle oyun oynayınca gün boyu şeyin bitiyor anası. Ha yendiniz beni ha. Modumu düşürdüler anasını satayım ya. <coughs> Senin isim Ahmet'ti değil mi?
Efendim abi. Evet evet.
Ha, Aytaç mı? Neyse ellerine sağlık. Çok güzel oynuyorsun.
Efendim?
Tamam tamam bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi havada vurmuştum ya, şaşırdım ben.
Yo. Zaten ben bilerek atladım. Videoyu görürsün. Sıkıntı yok o yönde.
Ha tamam.
Tamam.
Video, video ne zaman yayınlanır?
Video Allah bilir. Allah ne zaman gösterirse, şu an çok video var. Kendine iyi bak. Bay bay.
Tamam. Bay bay abi. Görüşürüz. Sen de kendine iyi bak.
Eyvallah canım.